Galatasaray, Paris Saint-Germain'in yıldızı Mauro Icardi'nin transferi için Arjantinli futbolcunun hem eşi hem de menajeri olan Wanda Nara ile her konuda anlaştı. Fransız ekibi ile de mali şartlar konusunda ortak noktada buluşan sarı-kırmızılıların Icardi'yi satın alma opsiyonuyla kiralayacağı ve on milyon euroyu bulan maaşının sadece üç milyon euroluk kısmını ödeyeceği ifade edildi. Seferovic, Mertens ve Torreira gibi dünyaca ünlü yıldızları kadrosuna katan Galatasaray, bir bomba daha patlatmaya çok yakın. Sarı Kırmızılılar, Paris Saint-Germain'in yıldız futbolcusu Mauro Icardi'nin transferinde mutlu sona çok yakın. Fransız basınında yer alan haberlere göre Galatasaray, Mauro Icardi'nin hem eşi hem de menajeri olan Wanda Nara ile her konuda anlaşmaya vardı. Arjantinli golcünün de sarı kırmızılı formayı giymeyi istediği, Fransız ekibi ile mali şartlar konusunda son düzlüğe girildi. Paris Saint-Germain ile yapılan görüşmelerde büyük ilerleme kaydedildiği ve Galatasaray'ın Icardi'yi satın alma opsiyonuyla kiralayacağı ifade edildi. Sarı Kırmızılılar, Arjantinli yıldızın on milyon euroyu bulan maaşının ise yalnızca üç milyon eurosunu ödeyecek.